Oynayabilirsin.
Hoppa! Tam bir
<laughs>
Tam bir savaş adamı oldu.
savaş.
Bir elinde tank, bir elinde uçak.
Direksiyon, ayna da var karşıları.
Aa, ne kadar güzel.
Şimdi bir de sana bir önlük takalım. Bir de önlük takalım. Uçuş pelerini bu. Bunun adı uçuş pelerini, biliyor musun?
Oo. <laughs>
Uçağa bindin ya. Uçuş pelerini takalım sana bir de.
Aren uçak.
Uçuş pelerini takıyorum.
Oo.
Uçuş ellerini çıkarabilirsin yanlardan böyle.
Oo.
Evet, uçuş pelerini çıkardık, taktık. Bakalım ne olacak şimdi. Uçuş pelerini taktık. Evet. Şimdi bir de uçmaya başlayalım.
Ay. Aa, Aren, inanamıyorum.
Oo.
Hmm, uçuyor.
Güzelmiş.
Böyle oldu diye de uçak hakkında hiç görmedim ama olsun.
<laughs>
Evet, bunu çıkaralım bir. Bu neymiş ya?
Evet, tekrar.
<laughs>
Tamam, bu kalsın bende.
Hı.
Nasıl yakacaksınız?
Ya.
Oğlum.
Şimdi ver tokayı tekrar. Size bir parça saç ayarlayalım.
Ay kuzum ya.
Telif hakkını babasından alacağız zaten.
Hı.
Tamam.
Anlaştık mı telifte? Kesiyorum.
Kesin kesin.
Bak makas kesmiyor.
Keser keser.
<laughs> Düğün mü bu ya, makas kesmiyor?
Vallahi o değil de ben çocuktan çok
Bismillahirrahmanirrahim.
Kıyamam.
şeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
<laughs> İlk saçımız.
Bir de sertifika da vereceğiz biraz sonra annesi. İlk kesim sertifikası da vereceğiz.
Oo, Aren sertifikan alıyor bu yaşta. İnanamıyorum ya.
Kaldır bakalım Arencim başını yukarı doğru. Saçları birazcık
Aa, suyu çok
<laughs>
kısaltalım.
sever.
Su geldi.
Oğlum çok seviyor suları.
Birazcık pıt pıt yapalım.
<laughs> Fıs fıs yapıyor.
Arabaları izliyor musun peki sen? Bak orada da arabalar var, biliyor musun? Ay çok akıllı bir çocukmuş bu ya. Babası sen niye getirmedin daha önce bu akıllı adamı ya? Ben böyle akıllı adamları arıyorum. Bana hep bağıran adamlar geliyor, ağlayan adamlar geliyor buraya. Bildiğin gibi değil.
Biz de çok eee tamam.
<laughs> Umutlu değildik.
Ben böyle akıllı adamları arıyorum ya ne zamandır. Bu adam neredeymiş ya?
Of of. <laughs>
Akıllı adam neredeymiş bu akıllı adam?
Aren çok yakışıklı olacak. Oo, kamyon getirmiş Aren bak.
Arencim sevdin mi burayı? Güzel mi? Bundan sonra her ay gelir miyiz buraya oynamaya? Duydun mu babası, her ay gelirmişiz, tamam mı?
Tamam.
Bundan sonra bir, bir buçuk ayı geçirmiyoruz.
Tamam.
Artık kestik ya babası. Bundan sonra bir, bir buçuk ayda bir gelirsin. Bir toparlarız Aren'in saçlarını.
Tamam.
Hmm.
Şu iki üç tıraş alışana kadar özellikle abi.
Evet.
Ne kadar sık getirirseniz o kadar hayırlı olur.
Evet, o küçükken çünkü
Ondan sonra alıştım zaten buraya keyifle gelecek.
evet, seviyor buraları zaten. Şey de var burada.
Hop. Bravo sana. Ne akıllı bir çocuk ya. Ne akıllı bir çocuk ya.
Baksana. Kısalınca bambaşka biri oldu.
Çok akıllı bir çocukmuş ya. Aa. Ben bu kadar akıllı bir çocuk olduğunu temin düşünemedim ya. Orada otururken. Eyvah dedim, gene yoksa bir yaramaz çocuk mu geldi bana?
<laughs>
Ama bir de baktım ki Aren çok akıllı çocukmuş. Aren çok akıllı bir adammış ya. Çocuk dersek ayıp olur şimdi Aren'e. Adam olmuş artık, abi olmuş. Kaç yaşındasın sen peki? Kaç? Anlayamadım ben ya.
İki buçuk ay.
İki buçuk mu?
Aa, en sevdiğim çünkü ya.
Ay, önüne geçmeyeyim. <laughs> Ay, çok yakışıklı oldun ya.
Küçük, küçüklüğüne döndü ya.
Ha?
Ya dedim hani birden çok
Şu
Evet.
hani şey yapmayayım.
kadarcık. Evet.
Birden çok fazla kısaltmayayım dedim.
İyi yaptın.
Bir şöyle bir dedim kısaltayım.
Öyle.
Daha sonra bir ay, bir buçuk ay sonra bir daha kısaltırız.
Evet.
Hani böyle parça parça.
Aa, yok.
Birden şimdi evrim olmasın.
Küçüklüğüne döndü.
Evet, evet.
Bir anda bir değişik oldu zaten.
<laughs>
Bayağı bir uzuyor.
Ya babası adam zaten çok yakışıklı bir kere, tamam mı maşallah. Adam bir kere karizma.
Kardeşi de var. Kardeşi biraz büyüsün, onu da getireceğiz. Değil mi Aren?
Aa.
Aras da gelecek.
Aa, bizim bir müşterimiz daha mı var yoksa?
Evet.
Gelmeyi bekleyen. O ne kadarlık?
O on iki aylık, tam bir
Peki.
Tam bir yaşında.
yaşında.
Tamam, onun da artık zamanı gelmeye başlamış.
O derdi mi o?
Onun hiç yok daha saçı.
Hayır yok mu?
<laughs> O biraz keltoş.
İşte bir kere bir kere şöyle bir aslında makine yaparız, temizleriz.
Tamam.
Birazcık hava alarak çabuk gelir.
Çok tüy gibi bir de rahatsız ediyor aslında onu.
İşte onları terletir, incelir daha çok.
Belki.
Bir getirin, bir temizleyelim.
Tamam.
Sonra gene şey olur. Burası sertleştiyse sorun yok.
Önde yok.
Getirelim onu da.
Arkada şöyle üç beş gün gördün mü?
İşte abi şey yaparız. Komple bir boy temizleriz. Daha hava alarak güzel gelir.
Evet.
Hmm.
Evet.
Hiç umudum yoktu.
Bu adamlar bu adamlar insanı yalancı çıkartır, yıka götürür, durmaz dersin, durur, durur dersin, ortalığı yıkar.
Kendi aramızda konuştuk hatta hiç zorlamayalım dedik. Evet. Dedik hatta hiç durmuyorsa dedim hiç şey yapmayalım, direkt çıkalım dedik.
Sabahtan beri üç dört tane video izlettim.
İkna etmeye çalışalım yoksa zorlamayalım.
Böyle yok, çocukların videosunu izlettim ya, o biraz şey yaptı.
Evet.
Açtım bizim çocuk saç kesimi falan. Biraz görsün, korkmasın.
Aferin benim adamım. Bunda korkacak bir şey yok ki değil mi Aren?
Evet oğlum. Benim sakalımı da sen kestin Aren. Değil mi?
Arencim bunda korkacak bir şey var mı?
Evet kestin.
Aren bunda var mı
Yok.
Yok diyor.
korkacak bir şey?
<laughs>
Yok ki, oyun oynuyoruz değil mi?
Yok.
Oyun oynuyoruz uçakta, bak dönüyoruz.
Yüzü çıktı ortaya.
Çizgi film izliyoruz.
Aa,
Tank var değil mi Aren?
çok değişti ya.
Yakışıklı oldu.
Sevdin de sen burayı çünkü değil mi?
Oğlum bir başka bir oğlan çıkıyor. Çok değişti.
Şimdi burayı biraz kısaltacağım ama çok da kısaltamıyorum.
Evet, çok şey yapma, yemeğe falan girmesin. Aynen. Tabii şeye göre.
Orta ayarda ama saçın da şekli bozulmasın diye.
Evet.
Şimdi bu sefer de saçın şeklini tamamen bozarsak daha da çok kısaltmam ama artık tabi o saç kalmadı yemeğe girecek. Sen merak etme babası.
<laughs>
Yemeğe girecek saç kalmadı maalesef.
Onu yoruyor devamlı böyle böyle. Ha bir daha iyi.
Yani şu an gene düşüyor ama gözünü rahatsız etmiyor şu an bak.
Evet.
Gördün mü? Bak buralarda kalıyor.
Tamam.
Şu an saçını rahatsız eden bir tablosu yok.
Evet.
Gözünü rahatsız ediyor mu? Etmiyor değil mi? Ya sen ne akıllı bir adamsın ya. Vallahi yiyeceğim şimdi seni, zor tutuyorum kendimi bak. Yiyeceğim seni şimdi. Ne geliyor bu ya? Evet gördüm. İşte bu kadar ya, harika oldu.
Özellikle bu arabalar gidiyorlar.
Harikasın Aren ya. Çok güzel oldu.
Az kaldı.
Bitti bu kadarcık işte.
Ya sen ne akıllı bir adamsın ya. Bak şimdi şunu çıkartalım. Uçuş pelerini çıkartalım Aren. Bekle amca. Bekle, şunları alalım buradan, sana değmesin. Bekle şimdi bir de üf yapacağız biraz. Vu yapacağız.
Heh.
Birazcık da vu yapalım, vu. Tamam mı? Vu.
Kolay gelsin.
Ne haber abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol.
Saat ikide var mı?
İkide miydi senin?
Yok, randevu yok ya, öyle direkt geldim.
Yazayım numaranı, çağırayım.
Tamam, buradayım zaten, onun yanındayım.
E tamam, şuraya numaranı yazalım.
Tamam. Sen bak bir şey, ben gelirim.
Bekle. Tamam uğra sen, bırak uğra.
<laughs>
Birazcık da U yapalım değil mi Aren? Hasta olmayalım değil mi? Dışarısı soğuk, hasta oluruz sonra değil mi babası?
Evet.
Biraz da dönelim böyle. Bak. Dönemiyormuşuz ya, kablo yetmedi.
Çok güzel oldu. Ha? Aren? Aren? <laughs> Garip gibi oldu.
Aren, Aren neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bence harika oldu.
Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Şimdi bir de böyle bir uçalım tur atalım. Uçak turu atalım.
<laughs>
Uçak turu. Beğendin mi uçak turunu?